Eğer siz de F T X borsası gibi iflas haberlerinden bıktıysanız Bybit borsası tam sizlere göre. Bybit borsası hacim olarak dünyanın en iyi ilk on borsası arasında yer alıyor ve güvenceleri sonsuz. Sizler de eğer Bybit borsasında sıfır komisyonla spot işlemler yapmak istiyorsanız ve aynı şekilde vadeli işlemlerde yüzde kırk komisyon indirimi almak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olan referans linkimle Bybit'e kaydolup bu indirimlerden yararlanıp ve aynı şekilde beş bin dolara yakın ödül havuzundan yararlanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bütün linkler mevcut.
Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin tarafında average dormancy'yi gösteriyor. Yani piyasanın hacimli mi olduğunu yoksa hacimsiz mi olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde e, momentumlarda genel anlamda bu bizlere bir ileri düzey zincir analizi olarak adlandırılır. Ve ileri düzey zincir analizleri bizlere genel olarak piyasada gelebilecek hareketlerin önceden sinyalini verebilecek bir durumlar söz konusu olur. Şimdi gelin geçmişten günümüze doğru e, gelelim. E, siz bu datayı CryptoQuant sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu data bizlere genel anlamda Bitcoin'de büyük bir hareket gelmeden önce piyasa hareketlerini göz önünde bulunduruyor. Mesela e, fiyat yaklaşık altmış sekiz bin dolar seviyelerine gitmeden önce e, neler oluyor arkadaşlar? Bakın burada bir mavilerimizde bir artış görüyoruz. Ve ondan sonra Bitcoin gördüğünüz üzere yeni bir tepe yapıyor. Ve akabinde Bitcoin bildiğiniz üzere düşüyor. Ve düştükten sonra bakın ne zaman oluyor bu? iki bin yirmi ikinin Şubat aylarında Bitcoin yaklaşık kendine yeni bir dip yaptığında, yani kırk bin dolar seviyelerine kadar düştüğünde bakın burada bu indikatörümüz tekrardan bir sinyal veriyor. Ve bu sinyalle birlikte Bitcoin'de büyük düşüşün başladığını görüyoruz. Bir önceki sinyalde ise büyük bir yükselişin başladığını görmüştük. E şimdi güncel olarak baktığımızda bakın burada inanılmaz bir şekilde artış olduğunu görüyoruz ve geniş bir süreye dayalı bir artış bu. Şimdi eğer geniş süreye dayalı artışlar olursa bu bizlere evet Bitcoin'de büyük bir hareketin ve aylar sürebilecek bir hareketin yaklaşmakta olduğunu gösteriyor. Çünkü önceki sinyallere de dayanarak Bitcoin'de bu, e, e, kanıya varıyoruz. O yüzden burada bakın Bitcoin'de gelebilecek olan bu, e, potansiyel harekete karşı lütfen kendi önlemlerinizi alın. Çünkü ben açıkçası önümüzdeki aylarda kripto para piyasasında inanılmaz sert hareketler bekliyorum. Özellikle bu şekilde grafiklere de bakınca ve aynı şekilde bir diğer, e, Zincir analiz metriklerine baktığımızda bu bizlere piyasada inanılmaz bir hacmin olduğunu gösteriyor. O yüzden dediğim gibi bu verdiğim seviyelere dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere bu yükseliş gelmeden önce ne söylemiştim? Yani fiyat yaklaşık on yedi bin dolar seviyelerine doğru çıkmadan önce ne söylemiştim? on beş bin beş yüz ve on altı bin dolar seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu ve önemli bir alıcılı bölge olduğunu ve açıkçası o lokasyonun kırılmaması gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Bitcoin o bölgeyi korumaya devam ediyor. Şimdi bizim yukarı yönlü hareketlerde bakın en azından sizlere kaç gündür söylüyorum. Burada Bitcoin'e on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinde net bir satıcı kitlesi var. Eğer biz Bitcoin'in artık buradan dönmesini istiyorsak ve yukarı yönlü bir hareket istiyorsak burada bu on sekiz bin beş yüz dolar seviyesindeki satıcı bloğunun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Ki o blok kırılırsa eğer evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun en azından ısı haritaları tarafında gelebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi teknik kısımda baktığımızda bakın arkadaşlar, burada hala yatay bir hareket devam ediyor. Yani bu düşüş ne zaman gelmişti açıkçası bakalım. dokuz Kasım tarihinde gelmişti ve dokuz Kasım'dan beri gördüğünüz üzere Bitcoin yatay bir bölgede ilerlemeye devam ediyor. Şimdi burada kısa vadede e, güzel bir görüntü var. Kısa vadeden kastım e, açıkçası saatlik grafik ve dört saatlik grafik. Bizim burada kısa vadede bakın Bitcoin'de on altı bin dolar seviyesiyle on beş bin yedi yüz dolar seviyesini tekrardan kırmamamız gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru Bitcoin'de bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizlere düşüşün derinleşebileceği ve Bitcoin'in yeni bir dip yapabileceğini gösterir. O yüzden burada on beş bin yedi yüz dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim en azından on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru ısı haritalarından da anladığımız kadarıyla bir güç göstergesine ihtiyacımız var. Bakın eğer Bitcoin o şekilde bir güç göstergesi yapabilirse on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin'de devam edebileceğini gösterir. Hani o yüzden e, burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. on beş bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum bizler için genel anlamda altcoin'ler için önemli ve Ethereum burada e, güçlü durursa altcoin'lerin de güçlü durabileceğini bilelim. Şimdi aynı senaryo Bitcoin'de anlattığım Ethereum'da da geçerli. Bakın Ethereum burada hala önemli bir destek bölgesini korumaya devam ediyor. Bu bölge bin yetmiş üç dolar seviyesiyle bin iki yüz dolar seviyesi. Ve biz burada Ethereum tarafında yukarı yönlü bir momentum görmek istiyorsak, yani en azından bin beş yüz yirmi bir dolar seviyesinin üzerine doğru Ethereum'da eğer bir kırılım görebilirsek bu bizlere altcoin'lerin güçlü durduğunu gösterebilir ve bununla birlikte yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi gösterir. O yüzden Ethereum'da bu lokasyonu yakından takip ediyoruz. Yani bin beş yüz yirmi bir dolar seviyesini ve o bölge üzerinde tutunması gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın tekrardan bin yetmiş bir dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer o şekilde bir kırılım görürsek bu altcoin'lerin de bize zayıf durabileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? A B D piyasaları güçlü durursa hem bununla birlikte kripto para piyasası hem de A B D piyasaları güçlü durabilir demiştim. Ve burada bakın arkadaşlar, bizim için hala önemli destek bölgesi üç bin beş yüz yetmiş beş dolar bandıyla üç bin altı yüz kırk iki dolar bölgesi bizim için hala önemli bir destek bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ve açıkçası bizim bu bölgenin altına doğru tekrardan S and P beş yüz endeksi tarafında bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bölgenin altına doğru S and P'de bir kırılım görürsek bu bizlere düşüşün derinleşebileceğini gösterir. O yüzden burada üç bin altı yüz üç bin yedi yüz puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerine doğru gelebilecek bir kırılım bizler için gayet güzel karşılanacaktır. O yüzden burada A B D piyasaları tarafında kısa vadede hala güzel bir görüntünün olduğunu ve, e, yukarı yönlü gidebilme ihtimalinin olduğunu kabul edelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksinde, e, sizlere yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu, e, ve dolar endeksinin bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim ve bununla birlikte dolar endeksi tekrardan gördüğünüz üzere yüz yedi ve yüz sekiz puan seviyesini denedi. Dolar endeksine baktığımızda son üç gündür kırmızı yakmaya devam ediyor. E, bu da açıkçası dolar endeksinde şu an geri çekilmenin devam edebileceğini gösteriyor. Ha, nerelere doğru devam edebilir? Açıkçası şu bölgenin altına doğru, yani yüz dört nokta elli sekiz puan seviyesinin altına doğru, e, devam edebileceğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeksi tarafında yüz on puan seviyesi üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek dolar endeksi tarafında, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun gelebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.